Merhaba gençler, bugün 5. ünitemiz ses ve özelliklerinden devam edeceğiz. Neymiş ünitemizin adı? Ses ve özellikleri. Biz bu ünitede neler öğreneceğiz? Öncelikle vakit kaybetmeden hemen bir ona bakalım. Ses dalgalarının yayıldığı ortamları tanıyacağız. Yani ses hangi ortamlarda nasıl yayılır? Biz bunlara bakmış olacağız. Devam ediyorum. Bu konuda öğreneceğimiz bilgiler demiş. Biz bu konuda altını çizelim. Sesin nasıl yayıldığına bakacağız. Hangi ortamlarda yayılır bunu öğreneceğiz. Ortam diyorum. Ortamdan kastım katı ortam, sıvı ortam ve gaz ortam. Katı, sıvı ve gaz ortamlar elbette ki taneciklerden oluşacaklar. Ve sesin yayılmasında taneciklerin önemini öğrenmiş olacağız. Ve en sonunda sesin yayılmasında maddesel bir ortama gerek var mı? Ya yoksa madde olmadan da, maddesel bir ortam olmadan da ses yayılır mı, yayılmaz mı? En sonunda inşallah bunu kavrayarak konumuzu tamamlamış olacağız. Şimdi sesin yayılması dedik. Çok önemli kısımlar var. Çok önemli kısımların altlarını çizeceğim sizin için. Sesin yayılması, ses madde taneciklerinin titreşmesi sonucunda oluşan bir enerji türü. Evet gençler, ses bir enerjidir ve nasıl oluşur? Madde taneciklerinin titreşmesi sonucunda oluşur. Bakın çok önemli. Madde taneciklerinin titreşmesi sonucunda oluşur ve bu kısım önemli. Ses bir enerji türüdür. Elbette ki ses bizim için, canlılar için çok önemli. Çünkü biz ses ile iletişim kuruyoruz, ses ile anlaşıyoruz, birbirimize durumumuzu, halimizi ses ile anlatıyoruz. Hatta bazı canlılar için ses hayatlarının vazgeçilmezleri arasında olmuş oluyor. Kaynağından çıkan ses, kaynaktan kastım bir davuldan çıkan ses, bir insandan çıkan ses, bir kediden çıkan ses. Katı, sıvı ve gaz ortamlarda. Zaten maddenin üç hali vardı. Katı, sıvı ve gaz. Bu üç ortamda her yöne ve dalgalar halinde yayılıyor. Şimdi tekrardan önemli olan kısımları tekrar etmiş olalım. Ses maddenin titreşmesi sonucunda oluşuyor ve ses bir enerji türü. Ses katı, sıvı ve gaz ortamlarda her yöne ve dalgalar halinde yayılıyor. Yani kaynağından çıkan ses Ben şu an yayılmak istemiyorum, ben şu tarafa gitmeyeceğim diye bir şey yapamıyor. Her yönde ve dalgalar halinde yayılmak durumunda. Şimdi biz sesin madde taneciklerinin titreşmesi sonucunda oluştuğuna dair günlük hayattan bir deney göstereceğim size. Nasıl bir deney? Hepimizin evinde bulunan malzemeler ve uzun 1 metrelik plastik bir cetvel alabilirsiniz. Aynı burada gösterildiği gibi bir kısmını işte masanın üzerine koyuyorsunuz ve elinizle bastırıyorsunuz. Diğer şu uzun olan kısmı masanın dışında bırakıyorsunuz. Bir elinizde sabitlemeyi, yani bu kısımda sabitlemeyi ihmal etmiyorsunuz. Uzun olan kısma vuruyorsunuz. Cetvel yukarı aşağı yukarı aşağı hareket ediyor. Elbette ki bir titreşim, bir ses duymuş oluyorsunuz. Şimdi biz bunun sesin dalgalar halinde yayıldığını nasıl anlayacağız? Çünkü dalgayı burada göremiyoruz. Görebilmemiz için çok basit, altına bir su dolu leğen, yani evlerde bulunan bulaşık leğenlerine işte su koyuyoruz. Ve yine yukarıda bulunan cetvelimize yukarı aşağı hani bir kere vurduğumuz zaman bu yukarıya doğru ve aşağıya doğru bu cetvel hareket etmeye başlıyor. Ve bu su dolu leğende su dalgaları, yani suyun hareket etmesini, hafif hafif küçük küçük dalgalanmasına sebep oluyor. Sonrasında siz bu cetvelin dışarıda kalan kısmını uzatabilirsiniz ya da kısaltabilirsiniz. Böylelikle uzun olduğunda çok daha fazla hareket ettiğini ve suyu daha fazla hareket ettirdiğini, daha fazla dalgalandırdığını göreceksiniz. Ama eğer ucunu, bu kırmızıyla belirttiğim ucunu kısa tutarsanız suyu daha az dalgalandırdığını göreceksiniz. Şimdi biz cetvel yardımıyla bir ses oluşturduk cetvele vuraraktan ve bu oluşan ses dalgalar halinde suda yayıldı ve suyun da hareketlenmesini sağlamış oldu. Ne demiştik? Ses titreşimler halinde yayılıyor, dalgalar ses titreşimlerle oluşuyor, dalgalar halinde ve her yöne yayılmış oluyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken önemli bir kısım var. Bir kaynaktan yayılan ses maddesel bir ortamda belli bir mesafeden sonra duyulmayabilir. Yani şimdi ben konuşuyorum, siz benimle aynı ortamdasınız. Eğer ki siz benim çok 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 uzağımdaysanız beni bir süre sonra duyamayabilirsiniz. Bu normaldir. Bunun nedeni ses enerjisinin, yani benim ağzımdan çıkan, kaynağımdan çıkan ses enerjisinin kocaman geniş alanlara yayılması ve sesin bu yayılma sırasında Yol üzerindeki maddelerle etkileşerek enerjisini kaybetmesi. Nasıl yani hocam? Ağzımdan çıktı ses duvara çarpıyor, sandalyeye çarpıyor. Siz benim diyelim ki bir 5-10 metre ötemdesiniz. 5-10 metre ötede birçok madde var, onlara çarpıyor ve bu çarptığı maddeler o sesi kendi içlerine de çekebiliyor. Böylelikle siz beni bir süre sonra duyamayabiliyorsunuz. Dedim ki ses dalgalarının, hani devam edelim. Ses dalgalarının katı, sıvı ve gaz gibi maddesel ortamlarda ilerlemesine, katı, sıvı ve gaz kısmı bizim için önemli. Katı, sıvı ve gaz gibi maddesel ortamlarda ilerlemesine sesin yayılması denir dedik. Çalan bir zilin işitilmesi, havuzun dibinde merdivenin gıcırtısının işitilmesi, tren raylarına kulağımızı dayadığımızda trenin sesini gelip gelmeyeceğini işitmesi sesin yayılması ile mümkün olur. Tabii ki ses dalgaları etrafımızda duvar var, masa var, su, hava gibi maddesel ortamlarda yayılabiliyor. Duvar ve masa katı birer ortam biliyorsunuz. Katı maddesel ortam, su sıvı bir maddesel ortam ve hava gaz olan bir maddesel ortam olmuş oluyor. Deney kısmını geçeceğim çünkü bununla alakalı biz bir deney az evvel anlattık. Ses katılarda yayılmasına, hadi bakalım. Ses katılarda nasıl yayılıyor? Biz bunu günlük hayatta nerelerde görüyoruz? Sınıf kapısına vurduğumuzda kapının sesini işitiyoruz, değil mi? Çünkü kapı nedir? Sert katı bir ortam. Hatta şu an duyabiliyor musunuz? Ben şu an bilgisayarımın üzerinde bulunan masama vurdum ve masam da katı bir madde. Ve siz bu sesi şu an duyabiliyorsunuz. Yaklaşmakta olan bir trenin kendisini görmesek bile önceden bu araçların, trenlerin geliş gidiş saatleri belli değildi. Öyle olduğu zaman insanlar trenin gelip gelmeyeceğini cep telefonlarına, akıllı telefonlarına bakıp anlayamıyorlardı. Ne yapıyorlardı? Treni göremiyorlar ama raylara kulaklarını koyuyorlar. Ve acaba o raylardan bir ses işitiyorlar mı? İşittikleri zaman diyorlar ki demek ki tren yakında geliyor. Bu da yine katı bir madde. Çünkü tren rayları demirlerden yapılıyor. Dışarıdaki müziğin sesinin evimizin duvarlarından geçerek odamıza kadar ulaşması, duvarlarımız da yine katı bir madde. Bunlar hep sesin katılarda yayılmasına birer örnektir. Peki ses sıvılarda yayılır mı? Elbette ki yayılır. Çünkü sesin yayılması için taneciğe gerek vardır. Tanecikler birbirlerine iletirler bu sesi. Sıvılar da taneciklerden oluştuğuna göre dolayısıyla Ses sıvılarda da yayılır. Su ortamında yaşayan canlıların kendi aralarında iletişim sağlamaları, dalgıçların su altında çalışan su motorlarının sesini işitebilmesi, çeşitli deniz taşıtlarının sonar adı verilen cihazlar yardımıyla, bu sonar cihazları bizim için önemli. Çünkü ses sinyallerini alaraktan balık sürülerini tespit edebiliyorlar. Bunlar da sesin sıvılarda yayılmasına örnek verilmiş oluyor. Ses gaz ortamda yayılıyor mu? Elbette ki ses gaz ortamda da yayılıyor. Çünkü gaz, şu an etrafımız gaz. Gazdan kastım bizim bir balonun içerisine hapsolmamız değil. Etrafımız gaz. Zaten hava küre, gökyüzü, bunların hepsi gaz. Televizyon seyrederken bize ulaşan sesi işitmemiz, televizyonla benim aramda, benim göremediğim gaz bir ortam var ve televizyondan çıkan ses bana ulaşabiliyor. Çalan telefon diyelim ki iki masa ötede, oradan çıkan ses etrafındaki gaz vasıtasıyla bana ulaşmış oluyor. Gaz maddenin tanecikleri vasıtasıyla bana ulaşmış oluyor. Sonra yaklaşmakta olan bir ambulansın kendisini göremesek de sesini duyabilmemiz, günlük hayatta kendi aramızdaki konuşmalarımız. Mesela siz benim yanıma geldiniz, birbirimizle konuşuyoruz. Konuşurken etrafımızda ne var? İkimizin arasında bir hava. Hava taneciklerden oluşuyor ve oluşan bu tanecikler sesi, ağzımızdan çıkan sesi sizin kulağınıza iletmiş oluyor. Bunlar da bizim sesin gaz ortamda yayılmasına örnek olarak verilmiş oluyor. Şimdi o zaman sesin yayıldığı ortamlar nelermiş? Hemen tekrar ediyoruz. Sesin yayıldığı ortam, katı ortam, sıvı ortam ve gaz ortammış. Yani ses katı ortamlarda, sıvı ortamlarda ve gaz ortamlarda yayılabiliyormuş. Ses maddesel özellik gösteren tüm malzemelerde yayılabilir diyorum. Maddesel özellikten kastım nedir? Kafam karışmıyor. Yani katı ortamda, sıvı ortamda ve gaz ortamda. Katı maddelerde, sıvı maddelerde ve gaz maddelerde rahatlıkla yayılabiliyor. Mesela burada bir deney yapmış. Çalar saati bir karton kutunun içerisine pamuklara sarmış. Bir de akvaryumun içerisine koymuş. İkisinde de elbette ki ses yayılacak. Neden? Çünkü pamuk ve karton kutu katı bir madde. Tabii ki de burada pamuk kaplı kutuda ses dalgaları yayılacak ve ben bu sesi duymuş olacağım.
Peki hocam akvaryumdaki yani su dolu olan kapta elbette ki yayılacak. Neden? Çünkü suda bir baktığımız zaman sıvı bir madde. Ses sıvı ortamlarda da yayıldığı için elbette ki ses dalgaları suyun içerisinde de yayılım gösterecek. Şu farklı olabilir, orası doğru. Acaba karton kutuda mı sesi daha çok duymuş olacağız yoksa su dolu ortamda mı daha çok duymuş olacağız? Ona da ilerleyen derslerimizde bakacağız gençler. Şimdi Zeynep öğretmen Fen Bilimleri Laboratuvarında ses dalgalarının yayılmasına ait bir deney istiyormuş. Demir katı bir madde, bakır katı bir madde, gliserin sıvı bir madde ve strafor köpük. Strafor köpük de yine katı bir madde. Hatta bu yalıtım malzemeleri olarak evlerin, binaların çevresinde kullanılanlar bunlar strafor köpükler olmuş oluyor. Bu malzemeleri kullanarak ses dalgalarının yayılma durumlarını gözlemliyor. Hepsinde de ses yayılır arkadaşlar. Demir bir kutunun içerisine çalar saat koysa, bakır bir kutunun içerisine çalar saat koysa, gliserin dolu sıvı bir kutunun içerisine de koysa, strafor kaplı bir kutunun içerisine de koysa hepsinde ses yayılacak. Neden? Çünkü sesin yayılmasının en önemli sebebi maddesel ortam. Demir bir madde, katı madde, bakır bir katı madde, gliserin sıvı bir madde, strafor katı bir madde. Böylelikle her üç ortamda da yayılacak. Şimdi bakalım hatalı deney raporlarını bulalım. Demiş ki yalnızca demir ve bakırda ses yayıldı. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü gliserin ve straforda da yayılması gerekiyor. İkinci deney sonucunda demiş ki sadece katı olanlarda, yani sadece demir, bakır ve straforda. Bu da yanlış. Gliserinin başı kel mi? Gliserin de sıvı bir madde, onda da yayılmak zorunda. Ses dalgaları kullanılan tüm malzemelerde yayıldı. Evet, bu doğrudur. Hemen bakalım. Yanlış dedi, yanlış dedi ve en sonuncusunu ne dedi? Doğru demiş oldu. Ses maddesel ortamlarda yayılabilirken dedik. Maddesel ortamdan kastım katı, sıvı ve gaz ortamlarda yayılabilirken maddesel olmayan boşluk ortamlarında yayılmaz. Boşluktan kastım uzay, havası alınmış bir fanus. Eğer tanecik yoksa orada sesin yayılması mümkün değildir. Örneğin uzayda sesi iletecek maddesel ortam olmadığından astronotların dış ortamlardaki sesi işitilmez. Çünkü Hava yok. Hava olmayınca zaten onlar oksijen tüpüyle oraya gidiyorlar. Hava olmayınca tanecik yok. Tanecik olmayınca da ses doğal olarak iletilmemiş oluyor. Laboratuvar ortamlarında da vakumlama işlemiyle, yani aletler yardımıyla işte kapalı kutular vakumlanabilir, içleri tamamen boşaltılabilir ve böylelikle de sesin iletimini engellemiş olabiliriz. Kolayı var dedik yine. Az evvel bahsettiğimiz şey, sesin yayılması madde taneciklerinin varlığına bağlıdır. Yani bir ortamda madde taneciği varsa, yani maddeden kastım katı, sıvı ve gaz bir ortam var ise mutlaka taneciği de vardır. Tanecikler de birbirine ne kadar yakınsa ses o kadar iyi yayılmış olur. Şimdi bu ses bulmacamızı da yapalım beraber. Bugünlük bu kadar olsun. Önümüzdeki derste de ses hangi ortamlarda daha iyi yayılır? Katı mı, sıvı mı yoksa gaz mı? Hangi ortamda daha iyi yayılır? Ona devam etmiş oluruz. Hadi bakalım, bir demiş, sesin yayıldığı maddesel ortamlardan biridir. Zaten 3 taneydi hatırlarsanız. Katı, sıvı ve gaz. 4 harfli olan ya katıdır, ya sıvıdır, ya gazdır. Hadi bakalım. 4 harfli olan ya katı ya sıvı, katı demiş. 1 gitti. 2. Sesin yayıldığı maddesel ortamlardan biridir. 3 harfli. O zaman gaz olmalıydı. Tamamdır. 2 de gitti. Sesin yayıldığı maddesel ortamlardan biridir. Ne kaldı? Sıvı kaldı. O zaman sıvı olmalıdır. Taneciklerin yaptığı ses ve oluşturduğu hareket çeşididir. Taneciklerin yaptığı ses ve oluşturduğu hareket çeşididir. Buna ne dedik? Titreşim hareketi dedik. Çünkü ses dalgalarının oluşmasının en önemli sebebi taneciklerinin titreşim hareketi oluşturmasıydı. Ve sesin maddesel ortamda iletilmesi, ilerlemesi, buna da ne diyoruz? Sesin yayılması diyoruz. Bugünlük bu kadar gençler. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Güzelce tekrarlarınızı yapın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.